Evet, yöresel ürünler pazarında gezimiz devam ediyor. Çok değerli arkadaşım Tuncay'ın annesi de burada. Gerçi yeni gitti ama buradaydı.
Yolda ta.
Güle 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 gitsin inşallah. Hayırlı günler hepinize. Evet, Erfelek Yöresel Ürünler Pazarındayız. Kısa bir video yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de bu videomuzu izlerken lütfen paylaşın. Erkan Aksu.
Teşekkür ederim. Bu almasa bizi kimse
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim oğlum.
Efendim, bu ne mantarı olarak geçiyor şu an? Efendim?
Et mantarı.
Et mantarı. Çok lezzetli mi oluyor?
Çok lezzetli oluyor.
Peki yemeği nasıl yapılır bunun?
Soğanla kavuruyorsun.
Basit.
Çok basit yani. Aha.
Tereyağı katsak mı? Tereyağı falan?
Olabilir. Tereyağıyla zeytinyağı karışık daha güzel olur tabii ki.
Evet, yöresel ürünler pazarında çeşit çeşit ürünler var gördüğünüz gibi. Tabi burada çekim yaparken sevenlerimiz de bize sesleniyorlar. Biz de onlara buradan sevgilerimizi yolluyoruz. Yöresel ürünler pazarında geziyoruz efendim. Teyze, yövmeyi doğrulttun mu bugün?
Doğrultmadım.
Kazanmışım parayı.
Ey, ne çekiyorsun sen beni?
Hadi bakalım. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bizden de selam, sağ ol kanki. Sağ ol canım. Sağ olun. Bana incir alsana ben. İncir alsana bana.
Aha, çok incir.
İncir al bana.
Bamya aldım. Bamya.
Bamya hiç sevmiyorum ben bamyayı. Bir bardak ver de içeyim bakayım nasıl tadı, güzel mi?
Ama vermem.
He?
Önce alacaksın sen bunu. Kız kardeşim
Ben.
Abi hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk, sağ ol.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Kerim Ünal. İstanbul'da ikamet etmeyim. Aslen Karapınarlıyım, Erfelekli de annem.
Ben size selam alıyorum bazen Kerim Ünal yazdığınızda okuyorum.
Olabilir.
Bilginize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
İyi yayınlar.
Sağ olun.
Sağ olun.
İyiyiz Aynur Hanım. Saat kaç? Neredesin sen? Geç geldin bugün.
Eşim rahatsızdı, hastanedeydi.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Ye.
Madem devlet hastanesi yapılmış, devlet hastanesinin içine girdiğim zaman lavabolardaki bütün her şey eski malzemeden çalınmış. Böyle bir şey var mı? Bütün Türkiye duysun bunu. Musluklar bütün pas olmuş.
Hangi hastane?
Lavabolar, evet yeni yapılan bir yıl olmadı da böyle bir adaletsizlik var mı?
Buradaki mi? Erfelek Devlet Hastanesi değil mi?
Evet. Yeni hastane. İnsan elini sürmeye korkuyor, utanıyor. Böyle bir şey yok yani. Bu kadar malzemeden çalınır mı?
Evet, müdürümüz inşallah izleyecek bunu. Gerekeni yapar.
İzlesinler. Her şeysi solda sıfır yani. Bu hiçbir şeysi düzgün yapılmamış. Yazık değil mi? Hepimizin cebinden çıkıyor.
Kolay gelsin. Hayırlı günler.
Herkese selam.
Hafize abla nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Moralin bozuk. Satış olmadı mı bugün?
Çok şükür Allah'ıma yetiyor.
İyi değil mi?
Çok selam herkese.
Bizden de selam olsun herkese. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Şöyle bir güncel fiyat alalım bakalım.
Ne TL fiyatını söyleyelim.
Biber ne kadar?
Biberlerimiz 30 TL. Ihlamurlar 100 TL. Karpuzlar 10 TL. Kavunlarımız 15 TL. Domates 25 TL.
Döndüğünü fırladım ben geldim.
Tereyağı var mı?
Salatalığımız 25 TL yok. Köy üzümü 50 TL.
1 kilo yaptı.
İncir vardı bitti.
Hepsi doğal değil mi?
Evet, köy ürünü. Ben buradan İstanbul'a teyzelerime özellikle selam söylüyorum. Sizden selam bekliyorlar.
Bizden de selam olsun.
Hepsine hayırlı cumalar.
Hepsine selamlar, sevgiler.
Evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Siz iki kız kardeşsiniz değil mi?
Evet. Herkese selamlar.
Aslan ne haber? El salla bakalım kameraya. Seninle güzel bir bitiş yapalım. Kendine iyi bak, tamam mı?